Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz. Sebe suresi sekizinci bölümde devam ediyoruz. Meali yirmi ikinci ayet ve meali. Rahman, <clears throat> Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, Allah'tan başka ilahi güçlere sahip sandığınız varlıkları çağırın bakalım. Onlar göklerde ve yerde zerre miktarı bir şeye sahip olmadıkları gibi buralarda herhangi bir ortaklıkları da yok. Allah'ın onlardan bir destekçiye de ihtiyacı bulunmamaktadır. yirmi üçüncü ayet. Allah katında onun izin verdiği kimselerden başkasının sefaati yararı sağlamaz. Şefaati yarar sağlamaz. yirmi üçüncü ayet. Allah katında onun izin verdiği kimselerden başkasının şefaati yarar sağlamaz. Sonunda kalplerinden korku giderilince Rabbiniz ne buyurdu derler. Onlar da şu cevabı verirler. Hak olanı buyurdu. O yücedir, uludur. yirmi dördüncü ayet. De ki, göklerden ve yerden size rızık veren kimdir? De ki, Allah'tır. O halde biz veya siz iki taraftan biri ya doğru yol, yoldadır yahut açık bir saplık, sapkınlık içindedir. yirmi beşinci ayet. De ki, bizim işlediğimiz suçlardan dolayı siz sorumlu olmayacağınız gibi sizin yapıp ettiklerinizden ötürü de biz hesaba çekilmeyeceğiz. yirmi altıncı ayet. De ki, Rabbimiz hepimizi bir araya getirecek, sonra aramızda adaletle hükmünü verecektir. O en adil hüküm veren ve her şeyi bilendir. yirmi yedinci ayet. De ki, ortak diye onun yanına kattıklarınıza bana gösterin bakalım. Hayır, asla gösteremezsiniz. Bilakis yegane galip ve her şeyi hikmetle yöneten o Allah'tır. yirmi sekiz. Biz seni başka değil, ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak bütün insanlara gönderdik. Fakat insanların çoğu bunu bilmek istemiyorlar. yirmi dokuz. Eğer doğru söylüyorsanız bu vaat ne zaman gerçekleşecek söyleyin bakalım diyorlar. otuz. De ki, sizin için öyle bir vakit belirlenmiştir ki ondan ne bir an geri kalabilirsiniz ne de ileri geçebilirsiniz. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri yirmi iki ve yirmi yedinci ayetler. Önceki ayetlerde verilen örneklerden ve yapılan uyarılardan çıkarılması gereken sonuca geçilmekte ve şirkin her türünün yanlışlığı üzerinde durulmaktadır. yirmi üçüncü ayette canlandırılan sahne ve sonunda kalplerin korku giderilince şeklinde tercüme edilen kısım ile ilgili olarak değişik yorumlar yapılmıştır. Bazı müfessirlere göre ayetin manası şudur.
Nihayet ahirette müşriklerin kalplerinden korku giderildiğinde melekler onlara sorar. Dünyadayken Rabbiniz size ne demişti? Onlar hak olanı buyurdu derler ve ikrarın fayda sağlamadığı bir vakitte gerçeği ikrar ederler. Bazılarına göre burada sözü edilen korku ölüm esnasındaki korkudur. Ölüm sırasında Allah kalplerden korkuyu giderir. Herkes Allah'ın bildiklerinin hak olduğunu itiraf eder. Bu önceden aynı şeyi söylemekte olana fayda, aksini söylemekte olana ise zarar verir. Her ikisinin ruhunu önceki inanç ve ikrarına göre kabzedilir. İbn Atiye bu ifadenin açıklamasıyla ilgili hadislerden hareketle burada meleklerin kastedildiğini savunur. Bu yoruma göre melekler Cebrail'e vahiy verildiğini duyduklarında dehşete kapılırlar ve korkuları zail olduğunda aralarında ayetteki konuşma cereyan eder. Birçok müfessir de şu açıklamayı yapmıştır. Ayetten ahirette gerek başkalarına şefaatçi yapılma, gerekse şefaat edilme umudu taşıyanların bir endişe ve heyecan dönemi yaşayacaklarına ve uzun bir bekleyişten sonra iznin verileceğine işaret edildiği anlaşılmaktadır. İzin çıktığı belli olduğunda korkuları zail olur. Birbirlerini müjdelemeye başlarlar. Rabbiniz ne buyurdu diye sorarlar. Değişik görüşler nakleden Taberi'nin konuyla ilgili rivayetler ışığında yaptığı tercih şudur. Allah katında ancak onun şefaatine izin verildiklerinin şefaati fayda sağlar. Allah'ın kendisine bu yönde müsaade verdiğini duyan kişi büyük bir heyecan duyar. Nihayet bu heyecan yatıştığında Rabbiniz ne buyurdu diye meleklere sorar. yirmi dördüncü ayette geçen o halde biz veya siz iki taraftan biri ya da doğru yoldadır yahut açık bir sapıklık içindedir şeklinde tercüme edilen cümleyle ilgili yorumlarda ağırlıklı olarak üstün bir ifade biçimiyle ve münazara, cedel kuralları içinde muhatapların iddialarının reddedildiği belirtilir. Razi ise konuya farklı bir açıdan bakarak şu yorumu yapar. Yüce Allah Resulüne ve müminlere münazara adabı ve fikri tartışmalarının verimliliği açısından önemli bir metodu hatırlatıyor. Tartışan kişi karşı tarafın hatalı olduğunu peşinen ifade ederek başlarsa bu tartışmadan verim alınmaz. Halbuki önce iki taraftan birbirinin hatalı olabileceğinin kabulü, taassubun atılmasına ve tarafların fikirlerini samimi olarak gözden geçirmelerine imkan sağlar.
yirmi altıncı ayette geçen ve sözlükte açar anlamına gelen yeftehu fiili bu bağlamda hak üzere yargılar ve hüküm verir demektir. Bu sebeple mealde gerek ve fiile gerekse aynı köken türeyen fettah kelimesine buna uygun bir anlam verilmiştir. yirmi sekizinci ayet. Bütün insanlara şeklinde çevrilen kaffeten lin nas ifadesi insanları uyarı ve tebliğ ile toplayıp birleştiren, onları küfür ve masiyetten engelleyen şeklinde de anlaşılmıştır. Hatta bu anlamı savunan Zemahşeri, bütün insanlara tarzında yorumlanmasını Arap dili kuralları açısından hatalı bulur. Ve İbn Atiye burada kastedilen mananın bu olduğunu, yani Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin evrenselliğine vurgu yapıldığını ısrarla belirtirler. yirmi dokuz ve otuzuncu ayetler. Burada sözü edilen vaatten maksat kıyamet günüdür. Belirlendiği belirtilen gün de kıyamet ve haşir günüdür. Bazı müfessirler bunu ölüm vakti olarak da yorumlamışlardır. Evet sevgili izleyiciler, sekizinci bölümümüzü tamamladık. dokuzuncu bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.